Rulette para kazanmanın yolları nedir derseniz, teknolojik bir hile olmadan para kazanmak mümkün değil derim. Her zaman kasa kazanır. Eskiden mıknatıs teknikleri vardı ama artık yemezler.
Bizim yöntemimiz biraz farklı. O da şöyle, ilk üç tur tamamlanmadan bahis oynanabilen bir masaya oturmamız şart. Ki çoğu böyle zaten. Şöyle oluyor, kurpiyer bets are closed, yani bahisler kapandı demeden önce bu çark üç tur atıyor. Ben de o sırada bu telefona yaptığım lazer sistemiyle, Kandemir abi bu sende olsun.
Hı hı.
Bu çarkın hızını hesaplayacağım ve size rakamı söyleyeceğim. Siz de o rakama para oynayacaksınız.
Yani ne demek ne demek ben anlamadım hiçbir şey. Ne bunun mevzusu ya?
Tamam, gelin abi buraya. Gel buraya. Gel bir.
Sen kurpiyer ol.
Heh, sen de müşteri ol. Şimdi abi sen çevireceksin. Üç tur atmadan önce ben sana oradaki lazer sisteminden hangi rakama geleceğini söyleyeceğim. Sen de onu oynayacaksın. Tamam? Tamam, bunu anladın herhalde.
Anladım bunu. Döndürüyorum bunu.
Çevir. on yedi.
No more bets. Bahisler kapandı. Ana. Oğlum bu ne? on yedi yala bu.
Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim. Oğlum helal olsun lan sana.
Beyefendiyi bıraksak sabah valizlerini toplayıp gidiyordu. Dahisin oğlum sen, dahi. Biraz kendine güven.
Abi estağfurullah, basit bir lazer sistemi ya.
Nesi basit canım? Bizim lazerden anladığımız şey maçlarda kalecinin gözüne tutulan şey. Adam sana dahisin diyor, bir dinle dahisin işte.
Çocuklar ben Meltem'in kumarhanesine gidiyorum. Teftiş edeyim bakayım içerisi dışarısı ne var ne yok. Çok para kazanacağız, çok.
Kazanalım mı abi? Aşkta kaybettik, kumarda kazanalım.
Aşkı meşki bırakın. Akşam Ceyhun'u nasıl konuşturacaksınız onu düşünün. Hadi pot kırmayın ha.
Şu kadarcık aklın kalmasın lütfen. Şş, döndürüyorum yine. Bil bakayım bir daha. Bil bakayım. Bil, bil bakayım.
Peki ihbar nereden belli mi?
Bizim muhbirlerden biri ama güvenilirliğinden emin değiliz.
Anladım. Ha Mustafa abi, bu robot resimden bir şey çıktı mı?
Bizdeki sabıkalı taramasından henüz bir şey çıkmadı. Bir de siz bakmak ister misiniz komiserim?
Resmi mi?
Evet.
Benim beş dakika bir işim var. Onu halledeyim sonra bakarım.
Tabii komiserim.
Esra, sen de baskın için akşam bir git, mekanı kolaçan et, tamam?
Baş üstüne komiserim. Ay Ceyhun komiserim, ya sabah söylemeyi unuttum. Komşuların ne tatlı insanlar ya.
Öyledirler.
Vallahi sizin mahallede komşuluk ölmemiş. Yani sabah sen onlardasın. Derya öğlen buraya geliyor. Ya sürekli iç içesiniz. Ne güzel.
Akşam için dikkatli ol. Ha, bu arada bir ekip mutlaka sen de gelsin.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?